Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte esneme egzersizleri yapacağız. Ama öncesinde kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Esneklik çalışmaları bizim için çok önemli. Daha iyi bir fiziğe sahip olmak için, daha iyi bir postüre sahip olmak için esneklik çalışmalarını kesinlikle yapmanız gerekiyor. Antrenmanlardan sonra ya da sabah uyandığınızda bazı esneklik çalışmalarını yapabilirsiniz. Bugün sizlere antrenmandan sonra yapabileceğiniz ya da gün içinde yapabileceğiniz, sabah uyandığınızda yapabileceğiniz esneklik çalışmalarından birkaç tane örnek göstereceğim. Esneklik çalışmaları için ısınmaya gerek var mı? Aslında yok. Eğer ki vücudunuz sıcak değilse, yani antrenmandan sonra yapmadıysanız tek fark esneklik çalışmalarını biraz daha sakin modda yapmanız gerekiyor. Bugün onların örneğini de vereceğim. Antrenmandan sonra yapmanız gerekeni de söyleyeceğim. Bütün vücudumuzu nasıl esnetebiliriz? Hepsini detaylı olarak anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Bu videoda yapmanız gereken aslında sadece beni taklit etmek. Taklit ederek yaptığınız bütün hareketlerde kaslarınızın ne kadar esnediğini, ne kadar rahatladığını anlayacaksınız. Hazırsak hemen başlayalım. Bacaklarımız omuz genişliği açık. Omurgam dik pozisyonda. Başımı yavaşça sağa doğru alıyorum. Eğer ki antrenman sonrasıysa boyun kaslarınız da daha sıcak olacağı için elinize destek yapabilirsiniz. Biraz daha aşağı doğru çekebilirsiniz. Fakat gün içinde veya sabah uyandığınızda yapacaksınız. Elinizi kullanmanız şart değil. Yavaşça başımı sağa doğru aldım. Yavaşça yükseldim. Diğer tarafa. Uzattım. Tekrar sağa alıyorum. Bu kez ikinci seferde omuzumu aşağı doğru ittirmeye çalışıyorum. Boyun bölgemi biraz daha uzattım. İyice ittirmeye çalış. Başımı sağa alırken omuzumu aşağı ittiriyorum. Yavaşça bıraktım. Diğer taraf. Sola doğru yatırdım ve omuzumu aşağı doğru ittirmeye çalışıyorum. Boyun kaslarınızın iyice uzadığını hissedeceksiniz. Yavaşça bıraktım. Öndeyim. Elinizle başınızın arkasından destek alabilirsiniz. Çok fazla bastırmadan yavaşça bıraktım. Kollarımı öne doğru uzattım. Sağ veya sol kolunuzu fark etmez. Bir tanesinin üzerinden geçiriyorsunuz. Alttaki kolumu çevirdim. Dirseğimden yakaladım ve yavaşça kendime doğru çekiyorum. Bu pozisyonda kalmaya çalışıyoruz. Nefes alıp vermeye devam et. Yavaşça bıraktım. Kollarımı uzattım ve diğer taraf çevirdim ve dirseğimden yakaladım. Kendime doğru çekiyorum yavaşça.
Ve yavaşça bıraktım. Sağ kolumu yukarı kaldırdım. Dirseğimi büktüm. Dirseğimin arkasından yavaşça ittiriyorum. Bunu aynı şekilde üstten çekerek de yapabilirsiniz. Üstten çekerken vücudunun sıcak olmasına dikkat edin. Antrenman sonrası üstten çekebilirsiniz. Fakat eğer gün içinde ya da sabah kalktığınızda yapıyorsanız buradan desteklemeniz yeterli olacaktır. Yavaşça bıraktım. Diğer kol. Kolumu kaldırdım. Dirseğimi büktüm. Ve kolumun arkasından yavaşça destekliyorum. Arkaya doğru ittirmeye çalışıyorum. Bu esnada dirseğim kapalı pozisyonda. Yavaşça bıraktım. Ayaklarım omuz genişliği açıktı. Aynı şekilde durmaya devam ediyorum. Çenemi göğsüme yasladım. Omurgamı tek tek yavaşça aşağı doğru yuvarlıyorum. Elim dizlerime geldiğinde iyice kamburumu çıkarmaya çalışıyorum arkaya doğru. Ve yavaşça yüksel şimdi. Göğsümü çıkardım karşıya ve tekrar omuzlarımı içeri aldım. Çenem göğsümde. Dizlerime değdiğinde iyice kamburumu çıkartıyorum. Ve yavaşça yükseldim. Göğsümü çıkardım iyice ve bıraktık. Sol elimi başın arkasına aldım. Diğer elim bacağımın yan tarafında. Yavaşça vücudumu ters yöne doğru uzatmaya çalışıyorum. Göğsüm açık pozisyonda. Karşıya bakıyor. Dirseğim dik yukarıda. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Bütün yan bölgemin esnediğini hissedeceğim. Ve tekrar yükseldim. Diğer el yavaşça göğsümü açtım. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Ve yavaşça bıraktım. Güzel. Bacaklarımı biraz daha açtım. Ellerim belimde. Vücudumu yavaşça öne doğru alıyorum. Yavaşça geride. Yavaşça önde. Ve yavaşça geride. İleri ittirdiğin zaman kalça kaslarını sıkmaya çalış. Sık kalça kaslarını iyice ittir. Bu bölgedeki esnekliği hissedeceksin. Ve yavaşça bıraktım. Son defa iyice ittirdim. Ve yavaşça bırakıyorum. Çok güzel. Ayaklarım aynı pozisyonda açık. Yavaşça öne doğru gidebildiğin en son noktaya kadar omurganı bükerek yavaşça aşağı doğru uzanıyorum. Çok fazla zorlama. Eğer ki antrenman sonrasıysa tabii ki biraz daha zorlayabilirsin. Kasların hazır olduğu için. Fakat sabah uyandığında yapacaksan veya gün içinde normal bir zamanda yapacaksan çok fazla zorlama. Bütün vücudunu serbest bırak.
Yavaşça yükseldim. Göğsümü çıkardım karşıya. Tekrar yapacağız aynısından. Yavaşça öne doğru gidiyorum. Dizlerini çok bükmemeye çalış. Yavaşça yükseldim. Göğsümü çıkardım karşıya. Sağ ayak parmak ucumu döndürüyorum. Hafif dizimi büktüm. Bu açı önemli. Hamstring grubumu esnetmek istiyorum. Dizimi büktüğüm zaman daha iyi hissedeceğim. Vücudum dik pozisyonda. Öne doğru uzanıyorum. Bu sefer omurgamı C pozisyona almayacağım. Ellerime dizimden destek alabilirim. İyice göğsümü öne doğru bastırıyorum. Dizini çok fazla bükersen hissetmeyeceksin. O sebeple olabildiğince açık fakat biraz bükülü pozisyonda kalmaya dikkat et. Göğsüm açık, dik pozisyonda. İyice hissettim ve yavaşça yükseliyorum. Ayağımı düzelttim, diğer tarafa aldım. Hafif dizim bükülü, göğsüm dik. Yavaşça öne doğru gidiyorum. Göğsümü kapatmadan ellerimle dizimden destek aldım. Nefes alıp vermeye devam et. Yavaşça yükseldim. Ayağımı düzelttim. Kapatıyorum ayaklarımı. Omuz genişten biraz daha dar pozisyonda, kalça hizasında olabilir. Yine hafif dizlerim bükülü pozisyonda öne doğru gidebildiğim yere kadar gidiyorum. Ve yavaşça yükseldim. Tekrar gidebildiğin yere kadar git. Omurganı çok fazla bükme. Yavaşça yükseldim. Son defa. Ve yavaşça yükseldim. Bu pozisyondayız. Sırtınızı duvara yaslayabilirsiniz. Bir yere oturabilirsiniz. Sırt üstü yatabilirsiniz. Şu anki egzersiz yapmak için. Ayakta da yapabilirsiniz. Ben ayakta göstereceğim. Dizimden tutuyorum. Kendime doğru çektim. Göğsüm dik, açık pozisyonda. Sabit şekilde bekliyoruz. Dizini göğsüne yaklaştırmaya çalış. Ve orada bekle. Bacağını serbest bırakıyorsun. Yavaşça bıraktım. Diğer taraf. Çekiyorum, göğsümü açtım. Dizimi göğsüme doğru yaklaştırmaya çalışıyorum. Nerede rahatsanız yapabilirsiniz. Sırt üstü yatarken de aynı şekilde bu egzersizi yapabilirsiniz. Ve bıraktım. Şu an göstereceğim egzersiz aynı şekilde sırtınızı duvara yaslayabilirsiniz ya da sırt üstü yatabilirsiniz. Kalça kaslarını esneteceğiz. Bacağımın iç kısmından tuttum. Bu pozisyonda. Ayak bileğimden tutuyorum ve kendime doğru çekiyorum. Yukarı doğru ve kendime doğru çekiyorum. Antrenman sonrası ise eğer dizinizden biraz da bastırabilirsiniz. Ters istikamete doğru.
Ve yavaşça bıraktım. Güzel. Diğer taraf. Çektim ve sabit pozisyonda bekliyoruz. Yavaşça bıraktım. Quadriceps bölümü, üst bacak bölümü esneteceğim. Bir yerden destek alabilirsiniz. Tarak kemiklerinden yakalıyorum. Vücudum dik. Topuk kalçama iyice yakın ve dizlerim birleşik pozisyonda. Yavaşça bıraktım. Diğer taraf. Tarak kemiklerinden yakaladım. Çektim kendime doğru, dizlerim birleşik ve vücut dik. Yavaşça bıraktım. Bacaklarım omuz genişliğinden biraz daha açık pozisyonda. Parmak uçlarım 30-40 derece kadar dışarı dönük. Yavaşça çöküyorum. Ellerimi birleştirdim. Çöktüm. Dirseklerim dizlerimin içinde. Yavaşça dirseklerimle dizlerimi dışa doğru ittiriyorum. İyice ittir. Bacağın iç kısmını hissedeceksin. Nefes alıp vermeye devam et. Ve yavaşça yükseldim. Süper. Bütün vücudumuzu esnettik. Bütün vücudumuzun kaslarını esnettik. Bu egzersizleri antrenman sonrasında yapabilirsiniz. Sabah uyandığınızda yapabilirsiniz. Veya gün içinde yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Tabii ki eğer ki sağlık probleminiz varsa doktorunuza danışmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.